Sitrik asit E330 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Sitrik asit E330 nedir ve gıda sektöründe hangi amaçlarla kullanılır? Sitrik asit, doğal olarak limon ve turunçgillerde bulunan zayıf bir organik asittir. Gıda sektöründe asitleştirici, pH düzenleyici, aroma artırıcı ve koruyucu olarak yaygın şekilde kullanılır. Asidik ortam oluşturarak mikrobiyal gelişimi sınırlar. Antioksidan sistemlerde metal iyonlarını bağlayarak oksidasyonu geciktirir. İçecekler, reçeller, soslar, konserve ürünler ve şekerlemelerde yaygındır, şeffaf kristal yapılı, kokusuz ve ekşi tatlı bir bileşiktir. Konsantrasyonuna bağlı olarak hem tat hem de dayanıklılık üzerinde etkilidir. Tampon sistemlerde pH kontrolü için sıkça sodyum sitrat ile birlikte kullanılır. Fermentasyonla üretilen endüstriyel formu mikrobiyolojik olarak saftır. Doğal ve güvenli bir katkı maddesi olarak GRAS statüsündedir. Sitrik asit E330 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.